Ne yapıyorsun babası?
Ondan daha çok ağlayınca susuyor.
Ah, bu nasıl taktik be?
Taktik maktik yok. Bam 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 vallahi.
Sütü ne yapmıyorduk? Çok kaynatmıyorduk. Bileğimize döküyoruz, yakmayacak kadar sıcaksa veriyoruz, tamam mı?
Tamam anladım, tamam.
Tamam hadi. Güveniyorum sana.
Hadi bay bay.
Sütü ne yapmıyorduk?
Kaynayınca veriyoruz işte.
Kudret hayır.
Kaynatıyorduk, sonra dirseğimizi sokuyorduk. Yok. Ee, kulak memesi miydi? Yok, o da değildi. Göbek deliği, ıı, sıcaksa çok acır o. Burnunda et mi var bunun ya?
Kudret!
Küçük enişte.
Kudret neredesin oğlum?
Ne oldu küçük enişte? Emziremiyorsun değil mi? Ama bak şimdi sakın korkma tamam. Babam onu emzir. Aç babanın elini.
Aa, Gözde.
Kızım ne yapıyorsun? İçten biraz duygulu ya. Üf. Duygu katacaksın. Dandini dandini dastana.
Gazı var bunun, gazı var.
Gazı mı var?
Hadi anneanne. Bak, gazı var. Ben biliyorum. Ee, gazı da çıktı, niye susmuyor bu?
Gazı ben çıkarttım ya.
Ya Allah kahretmesin ya. Cam aç çocuk ölecek ya, yemin ediyorum Allah.
Sus sana lan, hepimiz sorusu yaptım burada ya.
Şunu al. Sallanmıyor.
Biraz sus. Torun yemeye geldi, çektiğimize bak bu ne lan böyle. Meme mi istiyorsun sen? Allah sana meme.
Ne yapacağım?
Allah sana meme al. Al meme.
Yapmıyor da yine.
Dışarıda sorsun, söylersek şerefsizim bak, söylemeyeceğim. Kapıdayız.
Hadi.
Çık. Ee, sor mesela, sor bana sor.
Neyi soracağım ya?
Sorsana kızım ya, Allah Allah, ne işiniz var de.
Baba ne işiniz vardı burada?
Burası nere ya? Ne burası ya? Gördün mü? Asla söylemem. Söylemem. Bak. Kudret bizi ar... Bizi Kudret aradı. Çü.
Cü dedi. Duydun mu? Vallahi cü dedi.
Senin ağzına biber sürerim. Baba demeden cüce demeyi öğrendi ya.
Saçmalama Kudret.
Gel şöyle otur abi. Gel baba. Gel, gel, gel. Abi. Pardon abi, pardon. Pardon.
Oğlum iyiyim ben.
Baba uzan, uzan, uzan.
Oğlum iyiyim Lan niye uzanayım ya?
Baba uzan, Ayak, hatta ayakların havada olması lazım. Ayakların havada olması
Lan oğlum dur lan!
Pavyona gittiğini mi söylemeyeceğim baba? Pavyonda kalp krizi geçirdiğini mi söylemeyeceğim?
Emin değilim ama bence ikisini de söylemeyelim. Pavyonda kalp krizi geçirdiğini söylersek pavyona gittiğini hemen anlayabilirler gibime geliyor.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Niye konuşmuyorsunuz? Mücahit'e bir şey mi oldu? Öldü mü
Ben buradayım ya. Ne ölmesi ya? Allah'ını seversen Ferdi.
Nasıl hiç konuşmadık baba? Aklı gitti annemin.
Lan oğlum siz niye konuşmuyorsunuz lan? Kadın size soru soruyor. Cevap versenize.
Sen dedin abi. Sen sus dedin diye sustuk biz. Vallahi yoksa yengeyle burada çok koyu muhabbete girerdik biz. Sen de bir dediğin bir dediğini tutmuyor. Kızacağım ama ha.
Ya Aslı bilmiyor da benim pavyonda çalıştığımı söylemezsin değil mi?
Abim hayatta söylemez öyle bir şey.
Ya söylerse?
Ne diyecek? Pavyonda mı karşılaştık diyecek.
Ben orada öyle kalp krizi geçiriyorum. Siz niye beni izliyorsunuz lan? İnsan bir yardım etmez mi?
Abi vallahi kusura bakma ya. Ben hiç anlayamadım ya. Sen böyle kendini titretince ben masada dans eden hanımefendiye eşlik ediyorsun sandım.
Ben inandım. Elimde post cihazı bekliyorum böyle baba.
Ee, hesabı kim ödedi?
Sen ödedin.
Lan ben kalp krizi geçirirken nasıl hesap ödedim?
İrfan abi senin kartını uzattı.
Uzattım ama bir gözüm hala sende. Ha kalktı ha kalkacak diyorum.
Meğer senin kartta temassız özelliği varmış. iki yüz elli iki yüz elli ben çektim hepsini. Kesene bereket babacığım.
Börek dışında bir şey yer misiniz?
Yenge varsa şöyle ortaya bir meyve tabağı alalım. Orada yiyemedik biliyor musun?
Ne oldu babamın nesi var? Ölü gibi bakıyor ama adam. Ne yaptılar babama?
Anjiyo.
Neren anjiyo baba? Neren anjiyo?
Hayatım öyle bir şey değil. Damarına baktılar tıkalı mı değil mi diye.
Neresi tıkalıymış? Burası mı tıkalıymış? Neredeymiş bunun dedesi? Cengiz! Buradaymış bunun dedesi.
Kızım sen nasıl insansın? Duygudan duyguya geçiyorsun ya. Çok güzel. Otur dedim, burada ye. Parkta ben ilk ısırığı al sonra yer.
E biz neredeydik? E, e...
Bu hikayede benim aklıma yatmayan bir şeyler var.
Ne, ne o, ne o yenge? Allah'ını seversen söyle ya. Ne o ya? Kocaman adamlarız burada. Yalan mı söyleyeceğiz ya? <laughs> Adam anjiyo oldu, anjiyo. Yani bu ha meyveden olmuş, ha dönerden olmuş, ha parkta olmuş, ha pavyonda olmuş. Yani e, doktor abime dedi ki sen dedi anjiyo oldun. Burada dikkat etmemiz gereken şey anjiyo.
Ne pavyonu?
Patladığımız yere bak arkadaş ya. Kadın anladı ya. <laughs> Sercan bir şeyi saklayamadım burada. Bir şeyi saklayamadın ya. Yenge, yenge, yenge. Aslında pavyon çok sıkıntılı bir yer değil de. Masaya iki tane kadın geldi. Dedim ki gelmenize gerek yok. Gelmenize gerek yok derken üçüncü bir kadın geldi zaten o kadına kalp mi dayanır?
Neredeyse doğuracağım Sercan. Senin pavyonda ne işin var?
Kızım.
Ya sen babama uyup pavyon köşelerinde sürtmek ne demek Sercan?
Kızım, kızım dur lütfen. Lütfen kızım dur lütfen.
O çocuğun yüzünü sana göstermeyeceğim.
Ya Allah Allah. Ya Sercan bizimle pavyona gelmedi.
Hastaneye mi geldi direkt?
Yok o zaten pavyondaydı. Abim niye bıraksın Allah aşkına ya? Abim orada mı çalışıyor? Abim oranın daimi müşterisi. Allah Allah. Hiçbir şey anlatamıyorum size.
Sattın ama niye sattın? Bir sor.
Sor.
Pavyonda yemek için mi?
Lan! Oğlum seni öldürürüm lan. Vallahi seni öldürürüm ha. Çık git lan buradan. Allah Allah.
Gideceğim de en heyecanlı yere. Cevap ver yengeme. Yengeme cevap ver. Yazlığı niye sattın?
Lan sus diyorum lan.
Ne oldu?
He, bunun da sevinmesi böyle. Abim <laughs> böyle ya. Bu da böyle yapıyor işte ya. Sevincini göster. Bunun da koreografisi böyle.
Yok. Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ya kapat tamam olmuyor kapat ya istemiyorum ben kapat yapamam.
Ya sosyal mesafeli bu kadar oluyor Ahmet.
Ya olmaz istemiyorum ben ya sosyal mesafe ben okula gelmek istemiyorum ya. Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum.
Ben hepinizi çok özledim. Özellikle de Ahmet'i.
Lan sen beni özleme. Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben seni telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım sal beni ya istemiyorum.
Anne iyi misin?
Anne değil, öğretmenim diyeceksin oğlum.
E, oğlum değil öğrencim diyeceksin anne.
Ama hala anne diyorsun oğlum.
E, oğlum dediğin için anne diyorum ben.
Akşam evde yaprak sarması var.
Neli?
Bunlar baka girdi elleşme ders kaynasın boş ver.
Sen ne dedin Ahmet?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Ahmet, ya ben senden ayrılmak istemiyorum.
Bak sakın bana bir buçuk metreden fazla yaklaşma seni CİMER'e şikayet ederim bak.
Doğru yapar.
Şimdi de bunların mı arkasına sığınıyorsunuz siz?
Hocam ben hiçbir şeyin arkasına sığınmıyorum. Yine şerefimle iki aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuğun adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın.
Mantıklı lan.
Hayır, hakkın geçmesin diye topladım kırk ediyor. Yine kalıyorsun.
Beş tane daha yazacaktım bilemedim. Hocam benim kafam matematiğe basmıyor.
Çocuğum edebiyat dersindeyiz ya.
İşte düşünün öyle basmıyor.
Gülünecek bir şey varsa söyleyin hep beraber gülelim. Ağlanacak halinize gülüyorsunuz. Hayır ben dersimi anlatıp çıkarım çünkü bunlar bana lazım değil. Arka taraf sessiz ol. Oğlum konuşmasana arkadaşınla. Sen kızım kendini evde unutsaydın evde. Çöp atmak yasak diyorum çöpleri yere atıyorsunuz sonra da almıyorsunuz. Sen evde de çöpünü yere mi atıyorsun? Toygar sessiz olur musun lütfen? Kendine gelin az ama artık yeter. Bıktım çöp camı açın dokuz sizden daha iyi.
Oğlum annem mavi ekran verdi lan.
Toygar <coughs> yüz.
Kaç?
Yüz.
Efendim?
Yüz.
Bir hönkürün geçsin o hı yapın. Boğazın gıcığını atarsın.
Arkadaşlar sıfır beş üçü olan var mı?
Sıfır yedi var.
Sıfır beş soruyorum.
İnceltiriz sen alıcı mısın onu de.
Aslında var ya ben sınavı komple iptal de ettiririm de karabiber lazım.
Al ver bende.
Cebinde karabiber mi taşıyorsun?
He tavuk da var.
Sanayinin orada güzel oluyor, güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu.
Fen Edebiyat Fakültesini kazandın, onu da bitirdin. Bak senin sınıfın, sen öğretmensin.
Baştan başlamış lan.
Sözlü yapacağım.
Lan kadın kendini saksı sanıyordu, niye hatırlatıyorsun?
Ya ne annem evde suluy mu bir de?
Evet. Doğru, mantıklı. Başlıyorum. Evet Zeynep.
Evet hocam.
Of, çok yaşa Toygar. Evet Zeynep. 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 Zeynep.
Dezenfektan, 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 dezenfektan.
Gesi bağlarında dolanıyorum sana.
Önüne gelen oyuncu olmuş. Bu işi okuyanlar boşta geziyor.
Sen ne okudun?
Torna tesviye.
Anladım. Adın ne bakalım?
Gürhan.
Evlat, baban seni hiç mi sevmiyordu? Gürhan adı nedir ya?
Soyadım da Altundaş'a.
Sen doğarken kaybetmişsin evlat ya.
Bak yine beni şakanıza alet ettiniz ha. Mahmut Hoca duymasın, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi bakayım.
Hadi gel bakalım.
<laughs> Aa yapmayın ayol, iyi dersler.
Kızlar vahşi cazibeme dayanamıyor da. <laughs> Hey Allah'ım. Aa masamda süt var. Kim koydu lan bu sütü buraya? Güdük sen mi koydun lan?
Yo ben koymadım. E, Ferit ne sütü bu ya?
Vallahi inek sütü olabilir.
Evet, <laughs> bu inek sütü. Hey Allah. Tebrik ederim Ferit'ciğim, çok güzel. Seni eşşoğlu eşek, senin ananı avradını.
Susun! Sus! Sus!
Sana bir içecek bir şeyler ısmarlayayım mı?
Ben bir gazoz alacağım.
Ya ona Nuri abi bakıyor ama. Olsun fark etmez. Ben sana yine söyleyeyim. İlaçlı mı ilaçsız mı?
Nasıl? Aman Allah'ım. Kör oldum. Göremiyorum. Göremiyorum.
Oğlum yanlış ilacı vermişiz ya.
Bırak ulan kadını.
Gel. Gel al lan.
Ne demek gel al? Silahsız bir adama silah çekmeye utanmıyor musun? Silahı da çekemedin.
Silahı unutmuşum, silahı unutmuşum.
Allah belanı versin.
Yok bir tane silah. Bir, bir tane silah alabilir miyim?
Arkadan silah getirin. Ben anladım gülmenizden bir şey olduğunu. Bana değil yavrum, ona verin. Aynen.
Bu ne? Şuraya sokayım da bari iyi görünsün.
Aynen, devamlılıkta da güzel olur, evet.
O zaman şöyle yapayım. Orada da yok. Şuradan çıkartıyorum lan.
Aa, güzel. Bırak ulan kadını.
Geldi al lan.
Neresinden çıkarttı? Nasılsın Nalan?
Göremiyorum Kadir.
Yalan söylüyorsun, yalan.
İki gözüm önüme aksın ki göremiyorum. Yüz bin gerekli en az ameliyatım için.
O parayı senin için bulacağım. Göreceksin.
Göremiyorum, göremiyorum.
Bulunca göreceksin ulan! Seni evimin kadını, çocuklarımın anası, dayımın oğlu, amcamın da kızı yapacağım kahpe!
Aman Allah'ım, görüyorum.
Mesudum yavrum, mesudum.
Bakkal amca koş!
Ne oldu lan Emrah?
Anam, anamı bulamıyorum. Bulabilseydim ondan para alıp sana borcunu ödeyecektim.
Sen o acılı canını sıkma. O iş tamam.
Nasıl yani?
Oğlum, ben buradayım oğlum.
Ana, ben de borcumuzu ödemeye gelmiştim.
Ben ödedim oğlum.
O zaman ben gidip kasaba olan borcumuzu ödeyeyim ana.
Ben de buradayım.
Nereden buldun bu kadar parayı ana ha?
Ben verdim.
Baba bıraksana elimi milletin içinde tutuyorum ya.
Lan artistlik yapma bana hocanın yanında bak.
Tıp olmuyor zaten. Eşit ağırlık bölümünde Hamza.
Evet, ben hukuk istiyorum baba. Ben gecelerin yargıcı olacağım baba. Adalet dağıtacağım ben baba.
Ya böyle dedi mi de içimi içimi alıyor. Bak emin misin yargıç mı olacağım? Bak hakim de olabilirsin, avukat da ne yazdırayım?
Hepsini olacağım.
Hocam karışık adalet yaz bize. Karışık adalet yaz.
Karışık adalet.
Karışık adalet. Doğduğundan beri Ankara'dasın. Bir İzmir'e bir İstanbul'a git. Ne yapacaksın İstanbul'un ayazını? Ankara'nın ayazını pardon.
Ayazınla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşarsın.
Hocam ya Ayaz'ı çok seviyor ya da pavyonu. Başka açıklaması olamaz.
Türkçe otuz yedi net, fen bilimi on iki. Ama az oldu. Matematikte vurdun, yaptın ya, etmişim gitmiş.
Evet.
Ama böyle olmaz, ben sizi anlamıyorum ki.
Ee, olmaz, yerleştiremedi. Hatta seneye ottu.
Seneye ottu.
Seneye ottu mu? Gel buraya gel, nereye gidiyorsun ya? Anlamıyorum ben sizi. Tane tane konuşuyorum.
Ha, tane tane. Ben şimdi biliyorum, ben tane tane.
L S iki T M O T.
Otte, papa otte. Biliyorum.
Sırayla konuş.
He, bir üç ben, bir üç ben.
İki, iki,
bir üç ben, bir üç ben, bir üç, bir üç, bir üç ben.
Ya tamam, ne yapıyorsun koltuğa, ne yapıyorsun?
Yaz adımı yaz, bir üç ben, bir
Tamam, tamam, sakin olun. Tamam. Gel buraya, T C kimlik numaranı yaz, puanını göreceğim senin.
Puan. He, Ben puanı söyleyeyim.
Yaz şuraya.
üç yüz, üç yüz seksenli bir şey.
Neyli bir şey?
üç yüz, üç yüz seksenli bir şey.
Aa, burada, burada, burada.
He, burada, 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 burada.
Bu, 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 bu.
Tamam ya, görüyorum, tamam.
Nereye oluyor bu, nereye?
Sen Türkçeden nasıl full çektin lan?
Aa.
Bak, girebileceğin okulların listesi burada. Git dışarıda annenle iletişim kur.
Ha?
Nasıl yapacaksan artık.
Ne?
Yanına çarpı at. İstediğin okulların.
Ne?
Hadi de bitti, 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 gitti.
Ne diyorsunuz hocam ya?
Biz ben bizim kız için gelmiştim de.
Tabii, kimdi sizin kız?
Kupra.
Ya beyefendi, bu puanlarla tıp demeye utanmıyor musunuz ya?
Tuzak soru. Tıpta utanma yoktur.
Ama bakıyorsun, yazmıyorsun, yazacaksın, bakmayacaksın. Hadi daha işim gücüm var, liposuction'a gideceğim, cime gideceğim, bir sürü işim var.
Alo! Biz de burada yok ya. Mahsun Kırmızıgül klibi mi çekeceğiz burada? Ne yapıyor? Bir oraya bir oraya ya.
Ama ne dedim, işim gücüm var dedim, acelem var dedim.
Benim de işim gücüm var. Arkadaşlar bekliyor camide, ikinci kılacağız. Utanmıyor musun kaynak yapmaya geliyorsun ya?
Ee, kaynak değil, biz torpil seviyoruz.
Biz de torpil seviyoruz. Pimi uzun.
Ya.
Yeğenim belli yani. Annesinden alacak güzelliğini ya. Gerçekten.
Ya öyle mi düşünüyorsun?
Evet, sende hiç kalmamış çünkü.
Boğarım bak. Çok özür dilerim.
Ya estağfurullah. Sonuçta siz de insan taşıyorsunuz yani.
Şehirler arası otobüs müyüm ben Fikri? Ha?
Öyle deyince ben de muavin gibi oldum değil mi yani? İltifat etmeye çalışıyorum sana.
Aşkım hormondan hep ya.
Önemli değil yavrum, vallahi önemli değil.
Vallahi. Tekmeleyip duruyor it oğlu it.
Önemli değil aşkım, önemli değil. Tamam.
Ya sanki içeride karate salonu açtı ya eşoğlu eşek.
Yavrum önemli değil.
Sanki bana Jackie Chan babasının düşmanlarını...
Ama sen de Allah Allah!
Çocuğumun ben toplantısını unutacağım, kahvaltısını unutacağım. Ana diyecek, düğünüme neden gelmedin? Ana diyecek, mezuniyetime neden gelmedin? Ana diyecek, benim yolum senin yolun değil.
Bizim çocuk oba beyi mi? Sana ne oldu oğlum?
Hormonlar. Emmi olacağım ya.
Emmi mi?
Evet.
Ya oğlum abartma bir şeyleri ya.
Bak çocuğa eğitici kitap aldım.
Emmi. Emmi. Ciğerinde yatarım senin. Kurban olduğum. Ahey ahey. Kurban olduğum. Ahey ahey. Emmi.
Oğlum bu ne saçma bir oyuncakmış ya.
Çok tatlı ya.
Tamam, asıl sürprizi sona sakladım.
Hadi.
Vallahi billahi geldi.
Ne?
Ha? Yoga taytı. Yaparız diye.
Aa!
Kötü mü lan o kadar?
Aa!
Aa! Tamam çektim ya Allah Allah.
Suyum geldi Fikri.
Ne? Suyu geldi.
Aa!
Ne?
Suyu geldi! Suyu geldi! Suyu geldi!
Aa!
Suyu geldi! Suyu geldi! Suyu geldi!
Tamam dur. Tamam sakin ol. Sakin ol. Derin nefes al. Derin nefes.
Küfür etmiş. Ee, el kadar çocuk ne küfür edecek canım? Şey yap orada dur.
Ebesinin...
Senden öğrenmediyse kimden öğrendi bu çocuk?
Ulan şu İstanbul'un trafiğine.
Ee?
Bir türlü çözüm bulamadılar ya.
Ee, sen bir sinirlendin mi? Hayırdır?
Nasıl sinirlenmeyeyim ya? Önüne gelene ehliyet vermişler.
Ha, değil mi? Sen onların neyine ne yaparsın?
Bir şeyine bir şey yapmam.
Ta nerelerine mesela? Ta nerelerine?
Hiçbir yerlerine ya.
Hadi sen onun gelmişini geçmişine, hadi hadi.
Sen neyin peşindesin?
Kesin babasından duydu.
Ne, ne alem gördün işte o kadar şey söyle. Yapmaz benim oğlum öyle şey.
Hmm, evlenmeden önce de yapmaz diyordun ama iki çocuk yaptı.
Tövbe estağfurullah. Onu da yapmazdı, sen ayartmışsındır onu.
Hadi be oradan.
İnternet gitti ya. Ben böyle internetin...
Fiberini, siberini, megabaytını, gigabaytını, gelirine giderini yani.
Ne demiş kardeşim? O oraya mı konuyor?
Keşke sadece oraya koysa.
Tamam.
Oha! Ben şimdi bu bilgilerle ne yapacağım ya?
Sakin ol, sakin ol.
İyi, madem öyle durduk, sohbet ediyoruz. Ben bir çay koyayım.
Gel gel.
Ay kızım. Ulan ben böyle koltuğum var ya.
Aa!
E benmişim.
Ya.
Tüh sana yazıklar olsun. Bu sabahtan beri bizi birbirimize düşürdünüz. Ben sana yapılacağım analığında.
Aa, anne ne yapıyorsun?
Tutamadım, tutamadım.
Ya biz küfürü kim etti onu arıyoruz. Siz kalkmışsınız burada küfür ediyorsunuz. Sizin edeceğiniz küfürün ben. Ya.
Ya benim burada psikolojim bozuldu ya. Ben var ya böyle psikolojinin...
Gözüyle etti, gözüyle etti. Gördüm, gözüyle etti.
La be böyle mahallelini...
Güçlerini birleştirdiler.
Ay! Ay bütün mahalleye de sövmeseydin be Sebahat. Bu ne ya?
Oo, ben bugün bir sürü şey öğrendim.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır,
Yok, yok. Çarpım tablosunu öğrendim. Ama çok zor. Ben böyle çarpım tablosunu...
Ben öyle görücü usulü kız mız vermem.
Ya abla kızı almaya gelmiyorlar, bakıp çıkacaklar ya.
Anneciğim evde ne bozuldu? Niye usta çağırdınız?
Gürhan! Gürhan! Anam kapattı çocuk kendini Gürhan!
Evlendir beni. Evlendir. Verin elinizi öpeyim.
Aa yok sağ ol, istemem.
Anne hayırdır?
Hayır hayır, görücüye geldik.
Anne!
Ya naz yapma.
Ne yapıyorsun ya? Manyağa bak.
Ya ama baksana ya. Ne güzel hareketler yapıyor. Nasıl tatlılığa bak ya.
Sen ne diyorsan o diyor ya. Hadi beğendim de beğendim de çift tıkla bana hadi.
Gelsin mi?
Gelsin gelsin hadi gene iyisin Rukiye Hanım.
Tövbe tövbe canım, şimdi olur mu öyle şey?
Olur olur olur. Niye olmasın canım? Çok güzel olur. Hem de bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Naz yapma kız.
Ya.
Merhabalar.
Merhabalar. Oğlan da taş Rukiye ha.
Kızacağım da kızamıyorum hakikaten taş.
Ee, hoş.
Rukiye Hanım ne zamandır sizinle tanışmak istiyordum. Verin elinizi öpeyim.
Yok.
Tabii evin büyüğü otursun önce değil mi?
Ee, evin büyüğü otursun.
Otursun o zaman evin büyüğü.
Otursun evin büyüğü.
Oturmuyor evin büyüğü. Niye oturmuyor? Şey yapalım o zaman aynı anda oturalım.
Aynı anda oturalım.
Hadi oturalım.
Tamam.
Evin büyüğü oturdu. Nasıl kandırdım? <laughs> Oturttum adamı.
Gürhan Bey de biliyorsun annemin erkek arkadaşı.
Ha?
Kimin mi?
Yavrum o ne ayıp şey.
Ben e, girişte elinizi öpmedim. Verin elinizi öpeyim.
Aa, yok erkek arkadaşı çok pardon ya öyle olmadı. Sevgilisi Gürhan Bey.
Neyi? Ne oluyor ya? Hı?
Allah aşkınıza elinizi bir öpeyim mi?
Anne çocuk benim elimi öpüyor ya.
Ne diyeyim oğlum? El öpenlerin çok olsun mu diyeyim?
Rukiye'nin de sesi çıkmıyor. Nasıl keyfi yerinde bunun da Rukiye abla.
Gürhan amca annemin ayranları efsanedir bu arada.
Anne kız bana amca diyor.
Şükret baba demiyor.
Ay kanım çok kaynadı. Söz veriyorum evlendikten sonra size baba diyeceğim.
Anne baba diyeceğim diyor ya.
Oğlum dur düşünüyorum. Ben de bilemedim şu an.
Ben size çok ısındım ya. Şimdiden baba diyeceğim ben size.
Anne çocuk şimdiden baba diyor. Evlilik dışı çocuğum oldu ya.
Ya komik adam ya. Yani düşünürsen köprüden önce son çıkış.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.